Merhaba arkadaşlar, 100 günlük antrenman serisinin 8. gününe geldik. Bir haftayı geride bıraktık. İlk hafta gayet iyi geçti. Ağırlıklar zaten hızlı bir şekilde artmaya başladı. Yani 2-3 ay spora ara verip tekrar başladığım için bu başlangıçtaki kas ağrıları, bu hamlık ağrıları da geçti. Gayet rahat bir şekilde devam ediyoruz şu an. Bu bölümde tekrar ilk günün antrenmanına dönüyoruz. Yani göğüs arka kol odaklı çalışıyorum. Zaten antrenman programımı dün paylaşmıştım 7. günde. Yani siz de oradan tek tek bakabilirsiniz hangi egzersizleri yaptığıma. Antrenmanlarım bildiğiniz üzere 3 saati geçiyor. Uzun uzun çalışıyoruz. Ufak bir hesaplama yapınca ben bu 100 günde toplam 350 saate yakın antrenman yapmış olacağım. Bu da bayağı yüksek bir süre. Yani şöyle düşünün, haftada 3 gün 1 saatlik böyle full body antrenmanı yapmış olsaydım 100 günün sonunda toplamda 50 saat bile antrenman yapmış olmuyordum. Ama burada 350 saat dediğim gibi yapıyorum. Nereden baksanız 7-8 katı çalışıyorum. Bakalım burada da ne ekersek onu biçebilecek miyiz? Bayağı psikopatça bir antrenman programı. Herkesin uygulaması zor. İşi gücü var milletin. Ben tamamen tüm vaktimi buna ayırabiliyorum. Zaten spor salonumu da eve kurdum. Beni pek zorlamıyor. Günümün çoğunu rahatlıkla burada geçirebiliyorum. Böyle antrenmana git gel, yol derdi, antrenmandan sonra duş al. Bu sorunlar tamamen benim için ortadan kalkmış durumda. Neyse, antrenmana dönelim. Isınmayı bitirdim. Squat'la başlıyorum klasik. Her gün squat'la başlayacağım. Bir gün front squat, bir gün back squat. Zaten her videoda söylüyorum bunu. 60 kiloyla ısındım. En son 75 kiloyla squat yapmıştım. Burada 77,5'a geçtim. 77,5 kilonun ilk setini izliyorsunuz. 3 set 5 tekrar yapıyorum squat'ı tabii ki de. Evet, son sete geldik. Gayet rahat geçiyor şu anlık squat. Ağırlıklar arttıkça ortaya çıkar. Ne oldu? Her gün daha da iyiye gittiğimi hissedebiliyorum. Hem kas kütlemin arttığını hissediyorum hem de gücüm artıyor. Evet, squat'ı da atlattığımıza göre şimdi bench'e geçiyoruz. 40 kilo ile ısınıyorum burada. Bench'te en son 57,5 kilo ile yapmıştım. 3 set 5 tekrar burada. Şimdi de 60 kiloya geçtim. Bench de şimdilik iyi gidiyor denebilir. Birazdan 60 kiloya geçince fark edersiniz zaten. Evet, gayet hızlı geliyor. Ağırlıklar duraksamadan 2,5-2,5 ekleyerek devam edeceğiz gibi görünüyor. Bakalım nereye kadar. Yani uzun aradan sonra antrenmanlara dönünce bu kadar hızlı toparlanmayı beklemiyordum. Muhtemelen belki de 100 günün sonunda en iyi formuma falan ulaşmış olabilirim. Görüntü olarak, güç olarak. Ya da 3-5 gün sonra bu kadar uzun antrenmanlara dayanamayıp sakatlanmış da olabilirim. Belli olmaz o işler. Ben açıkçası tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Evet, şimdi bir sonraki harekete geçtik. Incline Dumbbell Press. 17 kilo ile yapmıştım. Burada da 19 kiloya geçtim. Yavaş yavaş dumbbell ağırlıklarını da arttıralım diyorum. 3 set 12 tekrar yapıyorum tabii ki de. Yani sadece bara taktığım ağırlıklar böyle benchler, deadliftler, squatlar artmayacak. Dumbbell'ları da, dumbbell egzersizlerini de ufak ufak arttırmayı düşünüyorum. Zaten maksimum gelebileceğim kilo 22. 22-22 takabiliyorum dumbbell'a. Sonrasına bakacağız. Evet, şimdi dips'e geçtim. Dips'i ben gördüğünüz üzere yuvarlak halkalarla yapıyorum. Bu şekilde daha verimli olduğunu düşünüyorum. Jimnastikçiler genelde bu tarz bir yüzükle antrenman yapar. Onların da bildiğiniz üzere kolları çok iridir.
Yani normal dips'e göre tek sıkıntısı ağırlık eklemek. Belimize bir ağırlık takarak yapmak epey zor olur. Zaten böyle bile dengemi zor kurdum. Evet, bir sonraki harekete geçtik. Incline dumbbell fly yapıyorum. Yani sehpaya bir açı vererek bu şekilde üst göğsüme biraz daha odaklanmak istiyorum. Yani sadece üst göğsümün biraz daha kendime göre zayıf olduğunu düşündüğüm için yapıyorum. Siz isterseniz düz sehpada da yapabilirsiniz bu dumbbell fly'ı. Dips'i de göğüs egzersizi olarak sayarsak şu an 4. göğüs hareketindeyim. Yani sayarsak dediğime bakmayın, dips göğüs için favori egzersizlerimden biri. Hatta zamanla ağırlık da eklemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, bir sonraki ve son göğüs hareketine geldik. 5. göğüs hareketi. Cable fly. Yani cable fly ama ben bunu direnç bandıyla yapıyorum. Evde ev haline dönüştürdüm. Gayet verimli oluyor. 3 set 12-15 arası yapıyorum. İyice en son böyle göğsü pumplamak için. Evde çalışıyorsanız, direnç bandınız varsa göğüs antrenmanından sonra siz de yapın. Zaten görüyorsunuz bayağı pumpladı. Omzumdan çıkan damarları net bir şekilde görebiliyorum artık. Evet, bunu da itiş günlerinde yapacağımı söyledim. Face pull yapıyorum şu an. 3 set 20 tekrar. Bu egzersizi seviyorum. Zaten omuz için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bunda da ağırlığı arttırmaya çalışıyorum. Yani öncesinde yeşil direnç bandıyla yapmıştım. Şimdi mavi direnç bandıyla yapıyorum. Tabii mavi daha ağır. Sadece çalıştığım ağırlıklar değil, çalıştığım dirençler de zamanla artacak. Hani direnç bandı yetmeyince de çift direnç bandı yapmaya başlarım artık. Evet, göğsü bitirdik. Formaliteden face pull'umuzu da yaptık her zamanki gibi. Şimdi arka kola geçtim. Tabii ki de arka kola Skull Crusher'la başlıyorum her zaman. Bu Skull Crusher hareketi daha çok triceps'in long head kısmını çalıştırıyor. Bu da o en arkada bulunan uzun olan kısım. Triceps zaten adı üstünde bildiğiniz gibi 3 kısımdan oluşuyor. O yüzden triceps'i izole olarak çalışırken de dümenden çalışmayın. Bilinçli olarak her kısmını çalıştırmaya bakın. En verimli şekilde ilerleyin. Elinizde bir çift dumbbell varsa ve bir triceps hareketi arıyorsanız bunu da mutlaka ekleyin programa. Evet, böylelikle tricepsimizin ilk hareketini bitirdik. İkinci harekete geçiyoruz. İkinci ve son hareket. Direnç bandıyla push down yapıyorum burada. Direnç bandının ağırlığını da arttırdım gördüğünüz üzere. Bunu da yeşille yapıyordum. Yeşil direnç bandıyla. Şimdi maviye geçtim. Daha ağır olan. Ve böylelikle ufak ufak antrenmanımızın da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Crumbled up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.